Vahiyler göndermiştir. Bazılarına sayfa göndermiştir. Bazılarına da sifir göndermiştir. Sifir nedir? Sifir Hz. Musa'ya verilen taş tabletlerdir. Hz. Musa'ya bizim peygamberimize verildiği gibi vahiy kalben verilmemiştir. Yahudiler o kadar gözüyle iman etmeye alışmış ki şu dönemin materyalist insanları gibi gördüğümden başkasına inanmam diyen cinslerden. Hz. Musa'ya vahiyler taşlara yazılmış halde yüklendi geldi. Onun için şöyle denir. Tevrat yüklenip de daha sonra onunla amel etmeyenler yüklenmiş eşeklere benzerler. Niye böyle denildi? O zaman da Yahudi alimleri Tevrat parçalarını kendileri hep taşlara yazarlardı. Onlar da eşekleri yüklerlerdi, götürürlerdi. Bir yerden bir yere gidecekleri zaman. Allah onlara dedi ki, yani siz yükleyip götürüyorsunuz eşeğinize ya, o yazdığınız şeylerin eşeğe bir faydası var mı? Yok. Sana faydası var mı? Yok. İşte oldun sen aynısı demek istedi. Eşekle sifir taşımak, esfara, sifirler demek, yazılı tabletler. Niye yazılı halde geldi de bizimki yazılı halde gelmedi? Bizim vahiy katiplerimiz var. Müslümanın vahiy katipleri. Peygamberimiz söyledi. Hazreti Ali, Hazreti Muaviye, ikisi de vahiy katibidir. Yazmıştır vahiyleri. Peygamberimiz söylemiştir. Ezbere o da yazmıştır. Peygamberimizin sağlığında Kur'an-ı Kerim'in yazılma işlemi de tamamlanmıştı. Eksik kalmamıştı. Hepsi yazılmıştı. Yahudiler biz gözümüzle görmediğimize inanmayız dediler. Öyle olduğu için de Allah ile konuşmaya gitmek üzere 72 kişi seçildi. Allah buyurdu ki kavminden 70 kişi seç. Özür 72 değil 70 kişi seç. O da onların en takva, en imanlı, en güzel olanlarını güya seçti. Ve beraberce gittiler Hazreti Musa ile Tur-u Sina'ya. Allah ile konuşacaklar. Allah konuşacak, onlar dinleyecekler. Bu dünyada. Yolda giderken dediler ki ne desinler? Ey Musa, biz Allah'ı açıktan görmedikçe inanmayız sana dediler. Dağ zelzele oldu ve hepsi korkudan bayıldılar. Bir rivayete göre gerçekten öldüler. Sonra Allah-u Teala tekrar diriltince Hazreti Musa ayettir. Ya Rabbi, içimizdeki beyinsizlerin yaptıkları yüzünden bizi de mi helak edeceksin? Eğer istersen sen bunu daha önceden de yapabilirdin. Ya Rabbi bizi yani helak etme, bizim beyinsizlerimiz yaptı bunu. Döndü geri geldiler. Arkadaşlar aynı kavim ne yaptı? Hep bugünkü hastalıklarımızın işaretleri. Bana diyor ki hocam görmeden nasıl inanayım ben diyor. Senin kalbin gözünde mi? Körse o zaman bir adam hayat boyu inanamayacak demektir. Aynı kavim denizi geçtiler.
Karşıda, arkada Firavun boğuldu. Kurtuldular Firavun'un işkencesinden, azabından. Giderken bir kavme rastladılar. Kavmin bir heykeli var ve puta tapıyorlar. Tanrıları var. Dediler ki, ey Musa sen de bize bunların tanrısı gibi bir tanrı yapsana. Hazreti Musa dedi ki ya siz hakikaten cahil bir topluluksunuz. Ama adamlar ne yapsınlar? Gözlerinden akıllılar. Gözlerinden akıllı adamlar. Allah'ı görmek istiyor. Diyeceksiniz ki Hazreti Musa da Allah'ı görmek istedi. Ama o bir edeple istedi. Ya Rabbi sana bakabilir miyim dedi. Dedi ki sen buna güç yetiremezsin. Şu dağa bak. Eğer dağ yerinde durabilirse sen de beni görebilirsin. Ve demek ki bu gönülde bir şey var. Allah'ı görme isteği var. Eyvallah. Bir peygamberin gönlünde de var. Güzel bir şey. Bizim gönlümüzde de var. Değil mi? Biz de Rabbimizi cennette görmeyecek miyiz? İstemiyoruz mu bunu? İnşallah. Allah dağa tecelli etti. Cealehu dekka. Onu darmadağınık etti. O Tur-i Sina'nın fotoğrafları var. Dağ erimiş. Resmen böyle sanki kayalar erimiş, tekrar donmuş gibi. Fotoğraflar öyle. Çok ilginç. Çok ilginç bir topografya var. İlginç bir coğrafya var orada. Ama diyeceksin hocam Hazreti Musa da görmek istedi, onlar da görmek istedi. Niçin? Aradaki fark ne? Birisi diyor ki ya Rabbi ben seni çok seviyorum. Muhabbetine dayanamıyorum artık, göreyim. Sana imanla ilgili problemim yok. Ama öbür hızlı... Neyse kötü söylemeyelim. İnanmayacağız diyorlar yani. Yoksa sana görmeden inanmayız diyorlar. Problem orada. Adamlarda iman problemi var. Hocam bizde de var mı aynı iman problemi? Arkadaşlar hepimizde de aynı iman problemi var. Hepimizde de aynı iman problemi var. Cenneti görünceye kadar biz herhalde bu toplum için söylüyorum. Cennete inanmayacağız. Cehenneme görünceye kadar cehenneme inanmayacağız. Ya cehennem var. Ya hocam var da hani nasıl yani? İman problemi yaşıyoruz. İman problemi yaşıyoruz. Eğer bu kadar insan cehenneme inanıyorsa bu nasıl bir İslam? Bu kadar insan cennete inanıyorsa bu nasıl İslam ya? Evet. Ve bil ahiretihum yuqinun. Onlar ahirete de kesin olarak inanırlar. Ama bütün bunlar ahirete inanmak, kitaplara inanmak. Ancak ve ancak kitap senin elini tuttuktan sonra gerçekleşecek şeyler. Kitapla iman edersin ahirete. Yoksa ölüp gel, adam diyor ki gidip gelen mi var diyor. Bu söz insan dinden çıkarır. Ahirete gidip gelen mi var diyor. Nereden biliyorsun diyor.
Hocam orada kafam takıldı biraz önceki konuda da o şey kaldı böyle soru gibi.
Buyur abi.
İnanmanın pekişebilmesi için, güçlenmesi için 4. ayette namaz ve zekat diyor.
3. ayette.
Fiiliyata döküldüğü zaman bir kişide namaz ve zekat, o zaman o açılım gerçekleşiyor.
Evet evet onu söylüyoruz yani.
Yani şu anda afaki durabilir beyinlerde ama işin harekete geçmesi, iman boyutunu kazanması, görmeden inanmanın namaz ve zekat, yani parayı verebilmek, maddeyi verebilmek, öbür tarafta da şeytanın secde etmediği şeyi yapabilmek, yani şeytanın yapmadığı şeyi yapabilmekten
Evet. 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 Evet, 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 evet. Evet. Güzel abi, çok güzel açıkladın. Birazcık da ben cümleleri genişleteyim. Hani gaybe iman ediyoruz dedik değil mi? Görmediğimiz halde inanıyoruz. Sonuçta bu bir zayıf bir iman. Yani bakın, Peygamberimiz söyledi, biz de inanıyoruz dedik ama inandık dedik. Sonra namaz ve zekatla uygulamaya geçtik. Bu uygulama sonucunda bizim kitaba imanımız kuvvetleniyor. Başka kitaplara, önceki kitaplara imanımız kuvvetleniyor. Daha doğrusu içi doluyor. Ahirete imanımız harekete geçtikten sonra kuvvetleniyor. Ama harekete geçmeden önce bir adam inanmadan namaz kılarsa hiçbir şey olmaz. Gayba iman olacak. Peygamberin söylediği, tamam ben peygamber söylüyorsa, Hazreti Muhammed söylüyorsa inanıyorum diyeceksin. Ama bu iman altı boş. Namaz ve zekatla doldurulduğu zaman, zekat kelimesi geçmiyor ama vermek diyelim bunu, infak. İnfak kelimesi geçiyor. Namaz ve infakla doldurulduğu zaman artık ondan sonra
tad almaya başlıyor.
işin iman boyutu gelişiyor. Yani ibadet de imanı besliyor. Evet öyledir. İbadet imanı kuvvetlendirir. Hocam benim imanım zayıf. Bana namaz kıldırttıramıyor. İbadetini sağlam yapmaya devam et. Yapabildiğin kadarıyla imanın kuvvetlenecek. Öğle namazını güzel kıl, ikindiyi de kılarsın. İkindiyi güzel kıl, akşamı da kılarsın. Akşamı güzel kıl, yatsıyı da kılarsın. Yatsıyı güzel kıl, yemin ediyorum sabahı da kılarsın. Çünkü her kıldığın namaz senin imanını artıracak. Artmış olan iman da sana daha fazla ibadet etmeye şevki verecek. Bize şevk yok. Evet. Güzel oldu bu açıklamanız abi. Allah razı olsun. Orası biraz şey kalmıştı. Bir de iman etmek için mucize istemek var değil mi bu Kur'an'da? Hazreti İbrahim istiyor. Hazreti İbrahim dua etti. Ya Rabbi keyfe tuhyil mevta. Allah'ım ölüleri sen nasıl diriltirsin? Kâle evelem tu'min. Allah dedi ki inanmıyor musun yoksa? Kâle bela. Aksine ya Rabbi iman ediyorum. Velakin li etma inne kalbi. Ancak kalbim tatmin olsun için. Bir göster.
Hazreti İbrahim'le Allah arasındaki konuşmaya bak. Ya Rabbi sen ölüleri nasıl diriltiyorsun? Ben bir göreyim. Ama bakın buradaki espriyle Yahudilerin Hazreti Musa'ya dediği gibi Allah'ı görmeden inanmayız arasında temel bir fark var. Birinde adam görse bile inanmayacak artık. O da var. Öyle bir kalp katılığı var. Burada inanmış ama tatmin olmak istiyor. Eyvallah. O zaman 4 tane kuş al. Her birini parçala, kes ve her birini karıştır parçalarını birbirine. O parçalarda her birini başka bir dağ tepesine koy. Ve sonra gel çağır. Her bir parça bir araya gökte gelecek. Sana dördü de uçarak gelecekler. Süper bir mucize yani. Ve evet gerçekleşmiştir. Aynı şey Uzeyr adlı peygamber olduğu kesin olmayan şahıs hakkında da gerçekleşir. Uzeyr eşeğiyle giderken aleyhisselam diyelim, saygısızlık olmasın, üzerinde giderken Ya Rabbi ölüleri nasıl diriltirsin diye düşünür. Allah onu öldürür. Eşeğini de öldürür. Eşeğin üzerinde de yiyecekleri var. Ekmeği var, meyvesi var, peyniri var, neyse varsa. 100 sene geçer. 100 sene sonra diriltir. Kaç sene kaldın? Birkaç saat uyudum. Dikkat et, uyudum diyor. Ölümle uyku arasında hiç fark yok. Hepiniz uyuduğunuzda ölüyorsunuz. Uyandığınızda dirildim demiyorsunuz, uyandım diyorsunuz. Öldüğünüzde de aa ölmüşüm diyeceksiniz. Öyle. Şehitlerin ölmesi uyumak gibi. Birkaç saat uyudum. Eşeğine bak. Eşeğine bir de bakar ki kemikleri çürümüş. Etini bırak. Derisi 100 senede bir açıkta kalmış eşek leşi, affedersiniz, ne hale gelir? Allah Allah. Eşek çürümüş. Kemikleri bile çürümüş. Yiyeceklerine bak. Yiyecekleri ilk günkü gibi taze. Kafası karışmış. Ya bu yiyecekler çürümemiş. Ben sağlamım. Bu eşek nasıl çürüdü? Bu hale geldi. Şimdi bak nasıl biz kemikleri eski haline getireceğiz? Üzerine nasıl eti koyacağız ve eşeği nasıl eski haline getireceğiz? Gözlerinin önünde kemikler bir araya geldi. Etler bir araya geldi. Eşek kalktı. Vık vık bağırmaya başladı yine. Çocuklar, arkadaşlar, çocuklar dediğime bakmayın, okuldan alışkınım. Arkadaşlar, bunun mucizesi çok böyle devasa bir mucize gibi geliyor değil mi? Yok ya, bütün ağaçlar yapraklarını döktü. Hepsi kurudu. Şimdi gitsen odun gibi hepsi. Kış mevsiminde daha da odunlaşacaklar. Bahar olduğu zaman o kupkuru topraklardan, buz gibi topraklardan yeşil yeşil filizler çıkacak. Maydanozlar, değil mi? Çörek otlar hep orada bitecek. O ağaçların uçlarından yaprak çıkacak. Biz bunu günde, yılda her sene yaşıyoruz bir defa.
Bize mucize gibi gelmiyor. Her gün olduğu için. Allah her an mucize yaratıyor. Ahirete iman budur. Peygamberimiz öyle buyuruyor. Ölüler topraklarından filizin çıktığı gibi çıkacak. Yeşillendiği zaman baharın filizleri nasıl çıkıyor? Hocam biz de mi çıkacağız? Evet. Dünyadaki yaşayan herkes çıkacak mı? Evet. Bela kadirine ala en nusevviye benane. Biz insanı parmak uçlarına varıncaya kadar tekrar yaratmaya kadiriz. Parmak uçlarına dikkat çekiyor, parmak izinden dolayı. Her insanın parmağı farklı, 10 tanesi de birbirinden farklı. Biz insanları parmak uçlarına varıncaya kadar tekrar yaratmaya kadiriz. İlk defa yaratan bir daha yaratamaz mı diye soruyor Allah. İlk defa yaratmak mı zor, yoksa ikinci defa yaratmak mı zor? Makineciler, bir işi ilk defa yapmak mı zor, ikinci defa yapmak mı? Üretmiş insan bir şey, çalışmış. İkinci defa onu yapmak herhalde yani daha kolay. Ben sizi yoktan var ettim. Fatır-ı semavatı vel ard. Gökleri ve yeri ve sizi örneksiz yaratan Allah bir daha yaratamaz mı? Yaptığımız yanımıza mı kalacak arkadaşlar? Yapılanlar yanlarına mı kalacak? Ahiret olmazsa. Cehennemdekilerin bir cümlesi var şöyle. Ya Rabbi bizi buradan çıkar. Bak sen o zaman biz ne yapacağız? Nasıl insanlar olacağız? Dünyaya bizi bir gönder. Bir şans daha ver ne olursun. Kullarımdan bir kısmı ya Rabbi sana iman ettik. Bizi doğru yoldan ayırma. Bizi kötülerden eyleme diye dua ettiklerinde siz onlarla dalga geçerdiniz. Bugün sizin için artık hiçbir şekilde af yoktur. Yok arkadaşlar. Herkese bir defa şans veriliyor. Aklınız varsa kullanın. Ahirette cehennemliklere sorulacak. Kem lebithum? Kaç gün kaldınız? Dünyada kaç gün kaldınız? Ne kadar süre kaldınız? Normalde 60-70 sene demeleri lazım değil mi? Ortalama 60-70 işte. Lebithna yevmen ev ba'da yevmin. Bir gün veya bir günün bir kısmı kadar kaldık. Dünya hayatına geçmişten, gelecekten dönüp arkalarına bakınca dünya hayatlarına.